Geçtiğimiz pazar günü Bostanlık köyünde bulunan bir işletmeye doğal gaz hattı çekilmesi için çalışma yapılırken köylüler kendi evlerine de doğal gaz hattı çekilmesini istedi. Fakat bu taleplerine olumlu yanıt alamayan köylüler Gölyaka Düzce bağlantı yolunu pazar günü trafiğe kapattı. Jandarma ekipleriyle yapılan görüşmelerin ardından yol tekrar trafiğe açıldı. Köylüler üç gündür eylemlerine devam ediyor. Köyde çocukların çukurların bulunduğu bölgede oyun oynaması ve çukura düşebileceğini düşünen köylüler doğal gaz hattı için açılan çukuru kazma ve küreklerle tekrar kapattı.
Bak bu akşam burayı kapatacağız. Bak. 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 Bu yolu kapatıyoruz. Yapacak bir şey yok. Burada çoluk geziyor, çocuk geziyor. Doğalgaz var, hepimize var.
Abi burası e, üçüncü gün kazılıyor şu an. Kazıldı. Yani şey mi olacak yani bir çocuğa mezar mı olacak? Kimsenin şeyi yok, e, bilgisi yok, köyden muhtarın haberi yok. Burada bir şey, birine bir şey olduğu zaman bunun hesabını kim verecek? Ne olacak yani? Herkes topu birbirine atıyor. Daha önce İzmir'de bir olay oldu. İki kişi öldü elektrik muhabbetinden. Şimdi bu, burada bir ölüm olsa bu akşam veya yarın çocuklardan biri düşüp ölse bunun hesabını kimse veremeyecek. Herkes birbirine top attığı için. Biz bir işe e, çare bulmasını istiyoruz.
Biz Üç Yol Köyü olarak Bostanlı Köyü'nü destekliyoruz burada. Bizim de hemen şu yan köyde. Bizim de oraya kazı yapmaya başlayacaklardı. Arkadaşlara destek için geldik burada. Burada şimdi çoluk çocuk oynuyor. Parkımız var, şeyimiz var. Biz hepimiz aynı eş, dost, akrabayız burada. Burada bir eylem var. Biz arkadaşlara desteklemeye geldik. Biz de aynı şeyden yararlanmak istiyoruz. Aynı haktan yararlanmak istiyoruz. Bu akşamdan itibaren burayı kapatmayı düşünüyoruz. Bazı bölgelere çoluk çocuk düşebilir, yaralanabilir, hastalık, ustalık olabilir buralarda.
Bu doğalgazla üç dört günden beri mücadele vermekteyiz. Bu doğalgaz ya hepimize ya hiçbirimize.
Şu an arkayı kapatıyorlar herhalde.
Yarın ar- bugün arkayı kapatıyorlar. Çözüm bu değil. Biz gelmezlerse de komple doğalgaz hattını kapatacağız.
Tem Otoyolu Bolu Dağı Tüneli geçişi sabah saat sıfır sekiz kırk beş itibariyle İstanbul istikametine ulaşım Abant Kavşağı'ndan kapatıldı. İstanbul yönündeki tüpün uzatılması çalışmaları nedeniyle yol elli gün trafiğe kapalı kalacak. Tünelin altmış yedi metre uzatılması ve iki viyadükte dört adet genleşme derzinin değiştirilmesi amacıyla otoyolun İstanbul yönü Kaynaşlı'ya kadar trafiğe kapatıldı. İstanbul yönüne gidecek sürücüler Abant gişelerinden çıkarak D yüz karayolunu kullanacak. Sürücüler Kaynaşlı gişelerinden tekrar otoyola girecekler. Tünelin on dokuz Eylül'de ulaşıma açılması planlanıyor. Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ziyaretçi akınına uğramaya devam ediyor. Kurs öğretmenleri eşliğinde gerçekleştirilen ziyarette itfaiye personeli kaskları ve itfaiye üniformaları ile alanı gezen miniklere itfaiyenin yangın ve diğer çalışmalarında kullandıkları ekipmanlarla ilgili bilgi verdi. Minik itfaiyeciler yangın hortumu ile su sıkarak hem eğlendi hem de yangına nasıl müdahale edildiğini uygulamalı olarak öğrendi. Program sonunda geziye katılan çocuklara minik itfaiyeci başarı belgesi verildi.
Olduğunda merdivene göre daha hızlı bir iniş sağlayabiliyoruz.
Evet, şimdi size bir şey daha gösterelim. Su tabancasıyla oynadınız mı hiç? Su tabancası olan var mı? Ne bağlıyoruz sizce? Boru. Evet. Hortumlar da bakın burada.
Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü görev ve sorumluluk tanımı kapsamında rutin denetimlerini sürdürürken çevreyi, çevreyi kirletenlerle de mücadele etmeyi sürdürüyor. Vatandaşlardan gelen ihbarları anında değerlendiren ekipler Karaca Mahallesi'nde buzdolabı yakıldığı ihbarı üzerine olay yerine giderek tespit yaptı. Mahalle halkına aldırış etmeden yol üzerinde içinde bulunan değerli madenleri almak amacıyla buzdolabını ateşe veren şahıs belirlenerek hakkında yasal işlem uygulandı. Çevreye zarar vermesi nedeniyle tutanak hazırlanan şahsa Kabahatler Kanunu'nun ilgili maddesi kapsamında ceza işlem uygulanacağı belirtildi. Ekipler çevreye duyarlı vatandaşların benzer olaylarla karşılaşmaları durumunda ihbarda bulunmalarının önem taşıdığını belirterek duyarlı Düzcelilere teşekkür ettiler. Çerkez Taşköprü kavşağında sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği araç takla attı. Kazayı görenlerin ihbarı ile bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Sürücü çevredeki vatandaşların yardımıyla araçtan çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edilirken itfaiye ise bölgede başka bir olumsuzluk olmaması için çalışma yaptı. Kısa süre tek şeritten verilen yol aracın kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Karayollara bilgi vermişsiniz burada. Işık, ışık direği yıkılmış. Tamam, bu da zarar görmüş.
Bolu Belediyesi otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinden itibaren yere sigara izmariti, çekirdek kabuğu, çöp atan ve yerlere tüküren kişilere on dört bin dört yüz yedi liraya kadar idari para cezası yazılacağını duyurdu. Konuya ilişkin bir açıklama yapan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, sokak, cadde, kaldırım ve parklara çekirdek kabuğu, izmarit veya çöp atanlara ayrım yapılmaksızın beş yüz doksan üç liradan on dört bin dört yüz yedi liraya kadar idari para cezası uygulanacaktır dedi.
Kahvehanelerin önüne, kuaförlerin önüne ve lokantaların önüne özel sigara izmaritlikleri vereceğiz. O lokantanın sahibine, kahvehanenin sahibine, kuaförün sahibine zimmetleyeceğiz. Diyeceğiz ki bakın üç metrekare önünde dükkanınızın herhangi bir izmarit görürsek bundan dolayı ceza işlemi sana uygulayacağız. İzmaritliklerin bedelini biz karşılayacağız ama onun koruması ve kullanması için de sen yapacaksın. Zabıtamıza da bugün itibariyle bir talimat veriyorum. Yarından itibaren özellikle merkezi nok- noktalarda, parklarda yere izmarit atan kim olursa olsun gereken idari cezayı uygulayacaksınız. Bugün belki bazı Bolular bana kızıyor olabilir. Ama yarın teşekkür edeceksiniz. Buna da emin olun.
Türkiye'nin en güzel şehrini kimsenin kirletmeye hakkı yok. Bunun da bedeli varsa bununla ilgili mücadele etmenin ben bedeli ödemeye hazırım.
Bolu Belediyesi yere sigara izmariti, çekirdek kabuğu, çöp atan ve yere tüküren kişilere on dört bin dört yüz yedi liraya kadar idare para cezası uygulanacağını duyurmuştu. Konuya ilişkin açıklama yapan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, sokak, cadde, kaldırım ve parklara çekirdek kabuğu, izmarit veya çöp atanlara ayrım yapılmaksızın beş yüz doksan üç liradan on dört bin dört yüz yedi liraya kadar idare para cezası uygulanacak şeklinde konuştu. Vatandaşların bazıları bu kararı desteklerken bazıları ise ceza miktarını fazla buldu.
Yanlış olduğunu düşünüyorum. on dört bin lira fiyat olarak tabii biraz fazla bir rakam. Yani on dört bin lira çok yüksek bir meblağ. Bu, yani bu tarz ufak bir şey için. Yani şu an ehliyetini kaptıran bir adam daha az ceza yiyor. On dört bin lira gerçekten çok yüksek bir rakam.
Çok iyi bir şey yapsın. Tanju'nun arkasındayız. Destekliyoruz. Çünkü artık çok her yer Bolu geçen sene en iyi temiz ilimiz seçildi. Bu sene de devamı gelsin. Kimse çöpe atmasın kardeşim. Bak ne güzel tertemiz sokaklarımız var. Gelen müşteriler, yani turist olarak gelenler dahi Bolu'yu seviyor temizliği bakımından. Ben destekliyorum. Teşekkür ederim.
Ee, sokağa atanlara ceza verilsin. Ama on dört bin lira çok.
altmış bin lira çeksinler. Yazık, ben çöp topluyorum şurada. Çöp topluyorum. Alıyorum, bidonlara atıyorum.
Kesinlikle doğru. Çünkü temiz bir il, e, ilimiz var. Bunu da korumamız lazım yani hizmetlere karşı gayet bir doğru bir karar. Dikkat ediyor musunuz? Evet.
Olay Bolu Merkez İbn Sina Caddesi üzerinde bulunan İl Müftülüğü Gençlik Merkezi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Gençlik Merkezi'nin çatısında devam eden inşaat çalışmalarında görev yapan işçi Azmi Ö, merdivenlere çıkmak istedi. Merdivenlere çıkmaya çalışan işçi en üst basamağa geldiğinde dengesini kaybederek yere düştü. Yere düşerek yaralanan işçiyi fark eden çevredekiler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri tarafından yaralı işçiye ilk müdahalesi yapıldı. Sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilen işçi hastaneye sevk edildi.
Şu saçların olduğu yerde.
yirmi yedi Temmuz Cumartesi günü yaşanan olayda Sakarya'da yaşayan Ferizli Eski Belediye Başkanı Ahmet Soğuk, Yeni Mahalle'de bulunan evinden çıkıp elli dört U B dört yüz elli dört plakalı aracıyla seyir halindeyken silahlı saldırıya uğradı. Kurşun isabet etti. Soğuk, direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde aracı tarlaya girdi. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri Soğuk'un hayatını kaybettiğini belirledi.
Eski belediye başkanı Ahmet Soğuk'un öldürülmesine ilişkin polis ekiplerinin yaptığı çalışma neticesinde yaklaşık on beş saat sonra yedi şüpheli gözaltına alındı. Yapılan çalışma neticesinde üç şahıs serbest bırakılırken M F Ö, N E, O E ve M G'nin sorgularına devam edildi. Yapılan sorgulama taktikleriyle M F Ö isimli şüpheli Ahmet Soğuk'a korkutmak için ateş ettiğini ve olayı gerçekleştirdiği yere birçok kez giderek plan yaptıklarını itiraf etti. Alacak verecek sebebiyle işlenen cinayette aralarında azmettiricinin de bulunduğu dört şüpheli adliyeye sevk edildi.
Pişman mısın? Pişman mısın? Benim O S B iddiaları doğru mu? Tamam. Benim O S B iddiaları doğru mu? Şahsı bizim araba bırak.
Yangın Sakarya'nın Dokurcan Çengeller Mahallesi'nde bulunan ormanlık alanda çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler on hektarlık alanda etkili oldu. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, jandarma, Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı ekipler ve Akyazı Belediyesi'ne ait iş makineleri sevk edildi. Yangın bölgesine gelerek incelemelerde bulunan Akyazı Belediye Başkanı Bilal Soykan ekiplerden de bilgi aldı. Karadan devam eden çalışmalara yangın söndürme helikopteri de havadan destek verdi. Ekiplerin havadan ve karadan müdahalesiyle yangın daha fazla yayılmadan kontrol altına alınarak söndürüldü.
Sakarya'nın Serdivan ilçesinde düzenlenen Olgunlar Turnuvası ve Ferizli ilçesinde düzenlenen Esnaflar Turnuvası karşılaşmalarında futbolcular arasında tartışma çıktı. Yerini kavgaya bırakan tartışmada tekme ve yumruk adeta havada uçuştu. Taraftarların da dahil olduğu kavga güçlükle yatıştırılırken yeşil saha adeta boks ringine dönüştü. İki ilçede de aynı gece olan kavga anları ise saniye saniye cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Beyler, tribünde aileleriniz, çocuklarınız var. Hiç olmazsa onları düşünün ve canlı yayındasınız şu an. Her iki takım oyuncuları sizler için söylüyoruz arkadaşlar. Tribünde kadınlar var, aileleriniz var, çocuklar var. Olgunlar turnuvasında yaptığınız şeylere bakın ya. Sakin olun arkadaşlar. Beyler.
Bu abi gitme, niye gidiyor? Ben de gidiyorum kanka, mecbur.
Arkadaşlar. Burası olgunlar turnuvası. Bakın tribünlere bakın, çoluk çocuk dolu ya. Lütfen. Ne yapıyorsunuz anlamıyorum ki. Nedir şimdi bu?
Kırmızı takımın köşeden teknik direktörü gelince saha karıştı.